Merhabalar, bu videoda Rust'a Aralık ayında gelen güncellemenin detaylarına bakacağız. Gelen yenilikler ve değişikliklerin hepsini detaylıca inceleyeceğiz. İlk olarak bu ay oyuna eklenen iki tane yeni silahımız var. İlk silahımız birinci seviye çalışma tezgahına eklenen T bir S M G adında craftlanabilir bir silah. Hasar ve aim con yönünden zayıf olsa da yüksek atış hızına sahip birinci seviye çalışma tezgahından ulaşabileceğiniz hafif makinalı bir silah. Silahı öğrenmek isterseniz araştırma masasında yüz yirmi beş scrap harcayarak öğrenebilir. Olur da bulamazsanız birinci seviye çalışma tezgahından da yedi yüz altmış beş hurdaya açabiliyorsunuz. Birinci seviye çalışma tezgahında olduğu için yol kenarlarındaki sarı kutulardan bile bulma ihtimaliniz bulunuyor. Yani ulaşması çok zor bir silah değil. T bir S M G silahının yirmi hasarı var ve yirmi üç menzile sahip. Ayrıca silah normalde on sekiz mermi alıyor ve oyundaki bütün eklentileri silaha takabiliyorsunuz. Bir diğer silahımız silah olarak mı gelecek, skin olarak mı gelecek derken üç aydır staging sürümünde olan geçmiş yılan hikayesine dönen S K S silahı. Şu anda bir silah olarak üçüncü seviye çalışma tezgahına eklenmiş durumda. Silah öğrenmek isterseniz araştırma masasından yüz yirmi beş scrap harcayarak öğrenebilir. Olur da bulamazsanız üçüncü seviye çalışma tezgahından da üç yüz hurdaya açabiliyorsunuz. Silahın kırk üç hasarı var ve iki yüz doksan üç menzile sahip. Ayrıca silah normalde on beş mermi alıyor ve Gas Compression Overdrive hariç bütün eklentileri silaha takabiliyorsunuz. Bir diğer yeniliğimiz oyundaki kurtlara geldi. Kurtlar artık sizi fark ettiğinizde uluyarak etrafındaki diğer kurtları da harekete geçiriyor. Eğer elinize meşale alırsanız ve yakarsanız kurtlar hemen yanınıza yaklaşamıyor. Belli bir süre etrafınızda dolaşıp daha sonra saldırıyorlar ama çok uzun bir süre değil. Eğer meşaleyle bir kere vurursanız uzaklara kaçıyor ama benim yaptığım testlere göre tekrar geri dönüyorlar. O yüzden öldürmeden kurtulma şansınız yok gibi. Ayrıca önceden yapı yapıp üstüne çıktığımızda kurtlar uzaklara kaçıyordu. Artık kaçmıyor. Belli bir süre etrafınızda dolanıp yapının üstüne atlayıp size saldırabiliyorlar. Muhtemelen bir sonraki yamada da size raid atmaya bile gelebilirler. Facepunch bu ayı da boş geçmeyerek yeni bir D L C getirmeyi unutmadı. sekiz tane gesture içeren D L C paketi oyuna eklendi. Eğer satın almak isterseniz Rust'ın kendi mağazasından satın alabilirsiniz. Gesture'lar içinde Loser adıyla elinizi L yapabildiğiniz bir ifade, Knuckle Crack adında parmaklarınızı çıtlatabileceğiniz bir ifade, Finger Gun adında elinizde silah yapıp ateş ediyor gibi yapabileceğiniz bir ifade, Watching You adında gözüm üzerinizde işareti yapabileceğiniz bir ifade, Shush adında sus işareti yapabileceğiniz ve sesi de olan bir ifade. No no şeklinde parmağınızı sağa sola sallayabileceğiniz bir ifade. Cut throat adında boğaz kesme animasyonu yapan bir ifade. Ve son olarak taş kağıt makas oynayabileceğiniz bir ifade paketi oyuna eklendi. Bu Gestures paketi oyuna birçok yenilik ve değişiklik katacaktır. Mesela roof camp yaparken base'inizin yanından geçen yeni spawnlanmış çıplak bir oyuncuyu öldürdükten sonra acaba üzerinde taş ve meşaleden başka bir şey var mı diye bakmaya kimin gideceğini belirlemek için arkadaşınızla taş kağıt makas oynayabilirsiniz. Veya arkadaşınız sizi Abdülhamit'i savunmakla suçladığında no no yaparak kendinizi savunabilirsiniz. Oyunu nasıl şekillendireceğiniz size kalmış. Eğer bu gesture paketini alırsanız ayarlar bölümünden gesture tabı altındaki boş alanlara bu gesture'ları yerleştirmeniz lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra oyun içinde B'ye basılı tutarak E'ye basıp ikinci sayfaya geçtiğinizde yeni atadığınız emotları burada görebiliyorsunuz. Rust'ta otomasyon, elektrik sistemleri gibi elemanları duvara yerleştirdikten sonra itemlerin giriş ve çıkışlarını gösteren yeni oklar eklenmiş. Nehirlerdeki cesetler, sörf tahtası, tekne gibi şeyler nehir akış yönünde denize doğru gidiyor, olduğu yerde durmuyor. Anıtlardaki kameralardan sizi birinin izlediğini düşünüyorsanız kameraya bir tane mermi atarak kameraları beş dakikalığına kullanılmaz hale getirebiliyorsunuz. F yediden bir oyuncuyu reportlarken player I D'sini kolayca kopyalayabiliyorsunuz. Radyoaktif suyun sprinkler'dan gelen radyasyonunu yüzde yetmiş oranında, kova benzeri şekilde atıldığında yüzde kırk oranında arttırmışlar. Facepunch serverlarının performansını arttırmak için server donanımlarını yükseltmişler. Önemi yok ama kaç kişiyi banladıklarını gösteren istatistikler paylaşılmış. Ayrıca bu hafta her ayki güncellemede olduğu ve olacağı gibi yeni bir Twitch Drop etkinliği de başlıyor. sekiz Kasım tarihinde saat yirmi üçten sonra Twitch yayınlarını izleyerek alabilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız twitch nokta facepunch nokta com adresine giderek alabileceğiniz itemlere detaylıca bakabilir. Eğer Twitch Drop'lar nasıl çalışıyor derseniz de yaptığım Twitch Drop videosunu da izleyebilirsiniz. Bunların dışında belli başlı hatalar giderildi, yeni hatalar getirildi. Olur da hepsine bakmak isterseniz Facepunch'ın kendi sitesinden yama notlarına bakabilir, güzel ama İngilizce derseniz de Discord'dan paylaştığım güncelleme özetlerine bakabilirsiniz. Eğer malum sebeplerden dolayı bakamazsanız yardımcı... Sanırım benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Videolar hoşunuza gidiyorsa kanalı takip edip videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere.